Evet sayın YouTube e, izleyicileri, bugün İzmir Bornova'dan size bir e, video atmak istedim. Ramazan dolayısıyla ailemi ziyarete gelmiştim ve e, orada sevgili babam Mehmet Pandır'la beraber, kendisi orijinal bir Giritlidir. Giritlerin meşhur otlarından bir tanesini hazırlama aşamasındayız. Akşam da Allah kısmet ederse e, yiyeceğiz.
Adı da radika.
E, otumuzun adı Radika. Evet, şöyle bakıyoruz. Kendisi hazırlıyor.
Kaynamış suyun içerisine on dakika.
Evet. Ee, evet, kaynamış suyun içerisine on dakika
Tem- on dakika ama temizlenmiş şekilde tabii.
temizlenmiş şekilde. Ee, ama öncesinde ne demiştim baba? Sirke ile bir e,
Sirkeyle e, mikrobunu öldürmek lazım.
evet, sirke ile mikrobunu öldürdükten sonra kaynamış suyun içerisinde bir on on beş dakika bekletiyoruz. Sonra da
Kaynanmış suyun içine on beş dakika fazla.
e, süzüp e, yağlı limonlu sofralarımıza servis ediyoruz.
Akşama sofrayı yiyeceğiz.
Evet, onun bir videosunu atmak istedim. Bu arada bu ot işiyle alakalı olarak tabii ben de bir Giritli evladı olarak atalarımdan Uzak Doğu'da yaşıyorum biliyorsunuz. Oradaki otlarla buradaki otlar arasında çok ciddi benzerlikler var. Fakat, fakat tabii ot tipleri biraz farklı. Onların yiyiş ve yapış şekilleri de farklı. Daha ziyade Uzak Doğu insanı e, soya sosu ve sarımsak karıştırarak otları e, servis ediyor. Sofralarda yiyorlar ya da e, yağda bildiğiniz kızartıyorlar. Biz biraz daha haşlama, evet, biz biraz daha bizim Ege insanı biraz daha Akdeniz insanı biraz daha e, haşlayarak e, zeytinyağlı limonlu seviyor.
Kavurmadık da olur.
Biz pek sarımsak koymuyoruz. E, bu deniz bölgesi gibi olanların dışında. Bugün sizlere radi, e, neydi?
Radika.
Radika otumuzun yapılışıyla hazırlanışıyla ilgili kısa bir video atmak istedim. E, ilerleyen günlerde detaylı e, diğer otları tanıtacağım inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden herkese iyi bayramlar diliyorum. Sevgiler, saygılar.